Selamünaleyküm arkadaşlar.
Herkese
Hepiniz, evet, herkesin Ramazan bayramını kutluyoruz. Bugün gece geç saatte paşam sağ olsun benim hatırımı kırmadı. Eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim. Bugün çok ilginç bir karakteri açıyor. İlk önce karakterimize bir bakalım.
normalde bırakmıştım.
Evet.
Ama penaltı arkadaşlar bazen çok güzel oluyor. Ben de oynamak isterim. Ee, Zeus dedi. Ben Zeus en güçlü karakter değil mi dedim.
Kaan'cığım, Zeus'umuzun kaç kartı var?
Nasıl açtık bunu? Şu anda iki yüz e,
Hayır, şurada kaç yazıyor? dört bin.
sekiz yüz yirmi sekiz.
dört bin sekiz yüz yirmi sekiz.
Saat şu an gece iki buçuk gibi bir şey.
Evet, eline sağlık, çok güzel oynadın penaltı.
Ee, teşekkürler.
İlk önce Zeus'umuzu açalım Kaan'cığım.
Bir de hep direğe vuruyorum arkadaşlar.
Evet, çok şanslısın.
Anlamadım ki.
Şu Zeus karakterini bir açalım değil mi? Bakalım. Zeus bize de yakışır. Nerede bizim Zeus'umuz?
Zeus. Ya aslında kafa topu artık sarmıyor. Eskisi gibi değildi. Arada sırada karakter almak için, penaltı çekmek için giriyorum.
Evet. Penaltıları sağ olsun oynuyorsun.
Ama oyunu unuttum arkadaşlar. Şu an Zeus'la bir maçta girmek istiyorum aslında da.
Evet. Zeus'u bir seçelim.
Zeus.
Bir dursun. Bir saniye.
Son leveline bakabilir miyiz?
Bir saniye babacığım. Bir şey daha bakacağız. Şuradan başka ne almıştık? iki bin taraftar slotu. Zeus'un iki bin taraftar slotunu da aldım.
Tamam.
Aferin sana. Şimdi şunları sen açacaksın.
Peki. Ee, evet. Ben açabilirim.
Evet.
Şimdi ilk başta elli bin şans kartını alıyoruz arkadaşlar. Sonrasında ee, tabii ki de ultra paketleri sana bırakacağım. Kratos'u alıyorum. E, yetmiş beş kart Hades'i alıyorum. Yani oyuncak. Yine elması alıyorum. Poseidon kartını alıyorum. İki kat taraftar falan bunları almayacağım.
Sadece
Paketlere geçiyorum.
ama şöyle sesin gitmez. Şimdi, evet, şimdi paketleri aç.
Paketlere geçiyorum arkadaşlar.
Ellerini çek.
İnşallah bana buradan adam akıllı Zeus kartı falan çıkabiliyor mu?
Evet, çıkar, açtık.
Çıkabiliyor. İnşallah çıkar. Arkadaşlar YouTube'a geri dönmeyi düşünüyoruz ama aslında. Ben düşünüyorum.
<laughs> Hızlı da, hızlı atla yap Kaan.
Ama sınavlardan vakit bulamıyorum.
Atla yap.
Zeus'a iki boyut geldi bir saniye.
Atla yapsana Kaan.
Atla yapmayacağım. Kara gergedan, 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 gergedan. Gergedanları geç.
Bekle, ne verdi?
Tamam, da geldi.
Bekle.
Şimdi Zeus'a artı iki boyut verdi.
Ödül ne baba? Hangilerine kart? Bekle Kaan'cığım.
Kızıl kılıça ve kaos şövalyesine.
Ödülünü al yapma çünkü elmas kayboluyor.
Ne yapayım?
Bekle şimdi şuraya elmasa dönsün sağ taraf. iki yüz on yazan var ya.
Nasıl dönüşecek?
Birazdan.
Döndü. Devam et. Ödülünü al yap. Aç şimdi tekrar.
Şimdi ikinci paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Allah'ım inşallah güzel bir şey gelir. Evet. Kara gergedan, gergedan, gergedan. Alfa kurt geldi bu arada.
Hiçbir şey vermedi doğru düzgün ya.
Alfa kurt sekiz artı sekiz şut.
Dur bekle.
Alfa kurt'a yine kart geldi. Güzel. Alfa kurt'u seviyorum, oynanır. Evet, bekliyoruz.
Oyun da bu şeyi tuhaf biliyor musun? Elmasa geç dönüşmesi.
Ya arkadaşlar zaten kafa topu artık ne bileyim eskisi gibi böyle heyecan vermiyor. Ne bileyim ultra paket falan geldikten sonra oldu zaten bunlar. İşte ne bileyim karakterleri çok pahalı yapmaya başladılar.
Evet.
Ee, artık eskisi gibi şey değil. Ne bileyim heyecan verici değil rakipler falan. Kratos, Zincirkan, Pençe, Kratos. Kratos, Kratos seviyorum aslında.
Güzel karakter.
Kratos'u fulllemek istiyorum. Tabii fullleyebilirsek. Ama Zeus tabii ki Zeus. Nasıl fullleyeceğiz bilmiyorum.
Bakarız bir çaresine.
Evet şu anda. Ee, eskiden hatırlıyorum da destansı karakter açıyorduk ne kadar. Onu sekiz seviye yedi seviye yapıyorduk. Çok seviniyorduk.
sekiz seviye yoktu.
Yani yedi vardı.
altı, altı seviye vardı.
yedi de vardı.
Sonradan yedi çıktı işte.
Sonradan yedi geldi. altı seviye yapınca çok güzel oluyordu ya. Ben bağırıyordum. Evet arkadaşlar kırk saniye bekliyorsun öyle veriyor. Bence saçma bir şey.
İki ultrayı da aç.
Zeus'a Arton vardı değil mi?
Var.
Tamam. Arton şut, Arton zıplama ver. Lütfen. Atladım. Beckham'a şey geldi. Hulk'a şey geldi. Bug'a mı girdi oyun?
Yok böyle takılıyor bazen. Bekle. Şimdi elması kendi dönüşecek. Şu anda Zeus'a kart vermedi biliyor musun?
Şuna baksana. Bir bakabilir miyim ne çıkmış Kratos? Ya Beckham'a on boy bir işe yaramaz ki.
Zeus'a daha kart vermedi. Oyunu görüyor musun? Karakteri açtık.
Yes be.
sekiz hızı ne yapacağız?
Olsun güzel be. Hiç yoktan iyidir. Ama Zeus'a kart verdi.
Gözlerim yaşardı.
Gergedan'a da artı on verdi şut.
Bir işe yaramaz ki. Kullanmıyoruz. İlk defa bir yirmi altı kart verdi.
Kızıl kılıç niye basmıyor?
Onları sonra elmas harcıda yükseltiriz.
Artık bir de seviye yükseltmek için elmas harcanıyor değil mi?
Evet.
Dur bekle. Evet. Şu anda çık oyundan karakter bölümümüzdeki kariyer gücümüz kaç olmuş?
Ama kariyeri nereden bakacağız?
Aa burada bak on altı bin yedi yüz kırk yedi. Bir tek şu kaldı Kaan. Şunu da açacağız. Son karakter.
Bir saniye. Şunu merak ettim. Aga be, burada ne oynardık be?
Kariyer. O kırmızı ne yazıyor Kaan? Kırmızı ilk defa görüyorum. Kariyere baksana mı?
Bakalım.
Kırmızı ne yazıyor? Geriye git. Aşama altı.
Aşama.
Renkler değişmiş.
Evet.
Tamam, videoyu burada bitirelim. Eline koluna sağlık.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Zeus'un full hali nasıl? Merak ettim. Of.
Güzel karakter. Hadi veda et. Yayını kapatalım.
Yetenekleri. Ba, şundan ekleyeyim mi?
Hayır, ekleme hiçbir şey. Hiçbir şey eklemeyeceksin. Ne ekleyeceksin Kaan? Ekleyecek yetenek yok.
Tamam.
Babacım niye girdin o?
Yine bug'a girdi zaten. Şöyle şey yap.
Bir şey yok ortada.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, bugün Zeus'u açtık penaltılardan. Ee,
Penaltıları bir göster Kaan. İstiyorum bitirdiğini. Aşamalarını.
arkadaşlar şöyle şimdi madalya yolunda. Ee, burada Zeus'u açtık. Bunları aldık. Şöyle. Sıralamada da ilk birinci kimmiş? Almanyalı Türkler de var.
Biz hadi.
Buradan çıkıyorum. Arkadaşlar biz Olimpos Stadyumunda oynuyoruz. Çünkü Perili Stadyum zor.
Hadi bitir bakalım. Videoyu kapatalım. Herkese iyi geceler de.
Evet, videomuz bu kadardı.
Bayramını da kutla.
Bayramınız kutlu olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın.